Selam arkadaşlar, yeni bir soruyla birlikteyiz. Günlük soru paylaşacağımı söylemiştim. Soruları da güzel güzel derinlikleriyle size vereceğimi söylemiştim arkadaşlar. Şimdi böyle bir e, sürtünmesiz patikada, yani şöyle bir yerde şu kardeşimiz eşit yüksekliklerde bezenmiş bir yerde şuraya kadar, bakın şuraya kadar bir sürtünme yok. Şuradan itibaren bir sürtünme var ve şu noktada durmuş ise, ya kafamdan yazıyorum. Buna göre buradaki sürtünme kuvvetini bir inceleyelim. Kinetik enerjiyi inceleyelim. Ona göre ilerleyelim arkadaşlar. Şöyle bir hesap edelim. Şimdi ben eğer buradan çıktıysam bir kinetik enerjiye çıktım değil mi? Çıktım. Bunda arkadaşlar M G H'ı kullanmak daha iyidir. Çünkü eksi M G H, yani potansiyel azalıyorsa benim kinetiğim artıyor demektir. Ya buna ben bir kinetik enerji diyebilirim arkadaşlar. Orayı bir sileyim hemen. Daha sonra da benim için şöyle bir şey geçerli. Şimdi kinetik enerjim var, değil mi? Kinetik enerjiye artı M G H eklendi. Tekrar çıktım. Eksi M G H. Şur-, şuradayım. Sonra bir eksi M G H daha. Tamam. Şurada da arkadaşlar eksi F sür çarpı kaç olacak? bir, iki. Burası toplamda ne yapmış olacak? sıfır yapmış olacaktır diye söyleyebilirsiniz. Şu M G H'ler birbirini götürdü. Sonra kinetik enerjim, kinetik enerjim eşittir M G H artı F sür çarpı iki H olmuş oldu. Bu ne yaptı? Buradaki sistematiği bize vermiş oldu arkadaşlar. Şimdi dedi ki eğer, eğer aynı hızda, aynı hızda şuradan atsaydım, buradan atsaydım nerede dururdu veya nasıl bir, e, şey yapabilirdik gibisinden yazalım. Şimdi ilk denklemimizi unutmayalım. Şuraya yazalım. Kinetik enerjim benim eşittir. Neydi?
M G H artı F S çarpı iki H. Bunu böyle aldık. İkinci denklemimizi yazmaya başlıyorum. İkinci denklemimizde de şöyle bir şey var. Yine aynı enerji kinetik dağıtmışım. Tamam. Eksi M G H. Bu da tamam. Eksi M G H. Ne diyorduk? Eksi F üç çarpı iki H. Oldu mu? Oldu. Ha, burada ne görmüş olduk arkadaşlar? Şöyle bir olay görmüş olduk. Ben buradan da atsam aynı hızda, buradan da atsam aynı hızda. Gördüğünüz gibi şu denklemi kuruyor değil mi? Kuruyor. Ne yapacaksınız? Demek ki benim şuradan inip de çıktığım andan itibaren benim için ne yapacaktır? Aynı toplam enerjiyi, yani toplam enerji demeyeyim de, buradaki kinetik enerjimle şuradaki kinetik enerjim aynı olacakmış demek ki. Yani orada V'den mesela V kök ikiye çıktım. Buradan tekrar V'ye düştüm diyebilirsiniz. Kök iki değeri de şöyle bir şey. Birden büyük olup şöyle yazılabilir. bir nokta dört yüz on dört V şeklinde yazılabilir. O şekilde de size uyarmış olayım. Demek ki ne yapacakmış? Böyle de olsa, hani şuradan da atılsa, şu taraftan da atılsa ne yapacakmış? Burada duracakmış diyorsunuz. Yani demek ki şuradaki değerim neymiş benim? Sıfırmış diyorsunuz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Videolarımın gelmeye devam edecek. Aşağıya istediğiniz şekilde hocam şu konudan şu videolar, bu konudan şu sorusu, bu konunun şu sorusu şeklinde yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok çok dikkat ediyorsunuz. Hoşça kalın.